Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beyaz-Çocuk. Bugün yeni bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Bugün Alpaga ile beraber Roblox'ta Cehennem Koridoru oynayacağız. Hani Tower of Hell vardı ya, onun aynısını oynayacağız. Ama bu biraz değişik. Zoru desem değil, kolay desem o da değil. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk Alp mi daha pro yoksa ben mi daha proyum, onu ikimiz de aynı anda düştük. Şimdi kim pro belli olmuş. Şimdi şuralardan atlamalıyız. Burası çok zor değil ama bazen böyle yanlarda küçük şeyler var. Bunlara basıyorsunuz, hiç farkında olmadan ölüyorsunuz. Şuralardan gidiyorum ben. Allah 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 Allah. Gidiyorum Allah'a gidiyorum. Süper gidiyorum. iki iki atlıyorum. Tamam, güzel. Şimdi şurada şuraya atlayacağım. Buradan da buraya. Güzel. Şu küçücük yerleri geçmem lazım. Çok küçükler. Hayır. Adamla aynı anda mı düştük? Adam gidiyor mu? Görmedim ki. Adam heh, yeni bir map geldi. Tamam, daha iyi. Ne güzel. Aa, ben burayı biliyorum ya. Bunu yapmıştım, çok zordu. Öldük. Ne bakıyor? Bakmayın artık, öldüm zaten. Şimdi şuradan şuraya, buradan buraya, buradan buraya. Burası okey. Şuradan şuraya, burası da okey. Şuradan oraya, her yer okey. Ama sonuç yok. Hala daha geçemedim şurayı. Ki burası çok zor ya. Bir dakika. Şuradan şuraya, buradan buraya. Tamam, artık gelmeyecek o mavi şey. Süper. Çok relaksız değil mi ya? Şimdi buradan buraya atlamayı deneyeceğim. Süper. Şimdi oradan da oraya. Süper. Buradan buraya. Burası bitti. Buradan buraya. Tamam. Şimdi şu sarı şey. Aa, valla ucundan tuttum, süper. Şuradan da böyle. Spesyalistmiş. Spesyalist diyemedim ya. Şu anda saklanıyorum. Havada sadece ismim yazıyor. Ben sadece burada değil. Ben aslında burada değil. Şuradan buraya, buradan da buraya, şuradan da oraya, oradan da şuraya, oradan da bu. Ne diyorum ben ya? Şuradan atlayalım. Kırmızı yer itiyor değil mi? Tamam. Gidiyorum ben. Allah ne verdiyse. Şuradan. Aa. Höp. Höp ne? Höp dediğim için geber. O kadar çok başarılıyım ki ismimi yanlış yazmışlar ama ben normalde birinciyim, evet. Normalde burası Game Studio olacaktı. Yanlış yazmışlar. Bu arada o saatmiş. Ben o kadar saat oynar mıyım ki bilmiyorum. iki yüz otuz saat oynamış. Hangi manyak iki yüz otuz saat? Ben <laughs> şaka yap. Tam da disco havasında bir şey var. Müzik var. Siz duymayacaksınız çünkü çok cızırtı geliyor. O yüzden kapatıyorum. Hayır.
Çok pis öldüm ya. Neyse gidiyorum ben. Şuradan buraya atla, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Süper gidiyorum. Adam yanında öldü. Çok tırsıyorum şuradan. Şuraya. Şuradan da şuraya. Mavi şey nereden? Tamam git. Seni istemiyorum burada. Git. Şuradan. Daha mavi bile yarım saatte geçiyoruz. Adamlar bitiremedi bile. Heh, tamam güzel. Bu arada bu oyun kesinlikle Tower of Hell'dan özenmiş. Özenti abi. Böyle kazan, biri kazanınca X X artıyor böyle. Evet. Şuradaki süre daha hızlı bitiyor. Belki bilen vardır. Çok on K oynanması var bir günde. Şuradan buraya, buradan da oraya süper gidiyorum. Ölmek istemiyorum. Tamam güzel gidiyorum şu an. Buradan böyle, buradan da böyle. Az önce geçemedim. Parkur şimdi geçiyorum ya. Hop. Bunlar ben prosuyum arkadaş. Belki ben bu parkı böyle duvarları kaç kez geçmişim. Şuradan ikili atlayamadık işte ya. Atlanmıyormuş. Bu arada Alp nerede? Hiç görmüyorum ki. Heh buradaymış. Zıplayalım bari. E karşılık zıplaması yok. Karşılık zıplaması olmazsa olmaz ki. Evet şu anda maviye geçtim. Sarıya geldim. Şimdi sarı çok değişik. Adamın üstüne basarak geçemiyoruz mu ya? Adam ölmüş orada, üstüne basabilirim bence. İçinden de geçemiyoruz adamların. Şuradan. Çok proyum abi. Çok piro. Çok proyum. O da proluktan oldu bence. Noobluktan olsaydı ölmezdim. Ölürdüm. Neyse. Şuradan gidelim bari. Ne diyorum ben onu da bilmiyorum ki. Kafam karışık. Stress forever. Şuradan gidiyorum. Ah mavi şey git. İstemiyorum seni. Atlarken atlarken kafaya falan geliyorsun sen. Hayır. Gördüğünüz gibi burada doksan liram var. Yani para dolar diyelim bize, onun dolar işareti var. Ne alabiliyorum? Su bile alamıyorum ki. Su yok markette. Bakın doksan ne alabiliyorum? Hiç merak ettim mi? Bilmiyorum onu da. Tax ne? Ya beginner alabiliyorum. Alayım bari. Artık ben bir beginner'ım. Ben süpermiş bu beginner ya. Kazanınca veriliyor sanırım. Şurada. Hayır. Süperim değil mi ya? <laughs> Kafayı yiyor diyor. Ben de kafayı yiyorum kardeşim, sıkıntı yok. Mesela bu. Aslında bu pro, o kadar çok proyum ki oyun kasıyor, evet. Yok, öldüğüme bakmayın siz. Normalde çok proyum ben. Adam adını Tokyo koymuş. Tokyo'da mı yaşıyor? Tokyo'yu çok seviyor herhalde. Hayır kafaya git. He, tamam güzel. Ben bu kadar Tokyo'yu seven görmedim ya. Tokyo mu yapmış adını? Japonsa Japonca yazarsın arkadaş. Herkes kendi dilini. İngilizce yazarsan ne işe yarayacak? Git Japonlarla konuş. Ben şuradan atlayacağım.
Aha ölmedim. Bu müzik genellikle açılınca bir şey oluyor. Ben de olmadım. Demek ki çok şanslıyım. Kırmızıya geldim yine. Ne? Basar basmaz öldüm ama bu ne ya? Başka map gelsin ya. Şu an kahverengiye geldim. Abi bitirdi sanırım. Şu ana çok iyi gidiyorum ama ilk defa kahverengiye geldim. Şunları da geç. Ne? Ben değdim mi oraya ya? Üf ya. Neyse abi kazandı. Şimdi ben diğerini bekliyorum. Diğeri de geldi. Süper bir map. Şimdi buradan buraya, buradan buraya. Öldüm mü ben ya? Hiçbir şey gözükmüyor ki. Şöyle tam full ekran mı yapsam acaba? Böyle gideceğim ben. Hop, buradan buraya. Yine mi aynısı? Ben nereye basayım? Duvarın içine giriyorum artık. Yeter ya. Şurada şöyle bir şey yaparsam. Şuradan şuraya. Şuradan da şuraya. Şu... Ben de hareket bile etmeden öldüm ki. Neyse şuradan da gidelim artık. Bir şeyler yapalım da. Orası şanssızmış. Ben buradan gideceğim. Şuradan şöyle. Allah orası şanssızmış. Suç bende değilmiş. Şuradan gidiyorum. Buradan da gidiyorum. Ölüme gidiyorum. Nereden bildim ya? Süperim ya. Öldüğümü biliyorum ben. Bir de soldan diyelim. Solun şansını. Sağ çok şanslı. Alp öldü şimdi. Alp'in üstünden geçtim. Buradan da çıkıyorum. Şu an çok mutluyum. Çok mutluyum. Öleceğim, öleceğim. Hayır ölmedim. Süper gidiyorum. Süper gidiyorum. Sarıya yeni geldim. Yine geldim sarıya. Bu sefer çok iyi gidiyorum. Ben normalde çok iyi gidiyorum. üç dört kez winim var ama. Şimdi şey olduğu için videoda strese giriyor insan. Şunları da geçelim. Kırmızı da easy. Tamam. Ya düşsene. Düşmüyor ya. Ben mi düşmem lazım? Git kendin düş. Düşmeyi çok meraklı değilim yani. Seni düşürmeyi. Karakterin yani. Şuradan böyle. Gıdım. Değmedim ama ya. <laughs> Slow motion yok mu ya? Değmedim ki. Evet arkadaşlar, az önceki geçemediğim yeri süper bir şekilde geçtim. Şimdi burayı da geçecektim. Neden? Alp de ölmüş zaten. Alp'le beraber gideceğim. Burası çok şanslı. Ben buradan gidiyorum. Burası benim first tercihim diyecektim. Öldüm be. Şuradan gidelim. Buradan ben ortadan geçmeye beşardım ne ya bak. Üf. Evet arkadaşlar, <laughs> sonunda kazandım vallahi. Yarım saattir gidemiyorum. Videoda geçemedim. Şimdi geldim, geçtim. Helal yazmış. Hemen cevabımızı da yazıyoruz. T Ş K. Çok uzatmaya gerek yok. T Ş K. Teşekküre gerek yok. Hadi gelin dövelim.
Bu da Türk arkadaşımızmış. Geri gitme. Dur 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 buraya gel. Şimdi Alp'i bekliyorum. Son zamanlarda gelecek, gelebilecek mi? Şu an Alp şunun arkasına Alp geliyor şu an. Şu an çok iyi gidiyor. İmleme, imlecimin olduğu yere bakın, şu sarı saçlı Alp. Alp çok iyi gidiyor. Alp geliyor. Alp ölme. Dur gel. Gel gel. Griye geldi. Hadi bunu başarabilirsin. Hadi Alp. Alp. Bunu başarabilirsin. Öldün mü? Ölme. Ölmüş. Hayır. Neyse biz burada Ali ile takılıyoruz. Hmm. Hadi bir, bir tane daha yapmaya yapmayı deneyelim. Şuradan şuraya. Şuradan da buraya. Şuradan da şuraya. Şuradan da buraya. Buradan da şuraya. Şuradan da buraya. Buradan da şuraya. Hep aynı gideceğim. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.